Ve bugün geldiğimiz nokta sevgili vatandaşlarım. 10 milyonu aşkın işsizimiz var. Cumhuriyet tarihinde rekordur. 10 milyonu aşan işsiz sayısı. Yoksulluk, 10 binlerce çocuk yatağa aç giriyor bu ülkede. 10 binlerce çocuk. Çöp konteynerları iyi ki var arkadaşlar. Sevgili vatandaşlarım diyecek ki ya bu da laf mı Allah aşkına, çöp konteynerları iyi ki var denir mi? Çöp konteynerlarından bugün on binler geçiniyor. On binler. Oradan yiyecek topluyorlar. Oradan kağıt topluyorlar. Oradan meyve topluyorlar. On binlerce kişi geçiyor. On binlerce kişi. 21. yüzyılın Türkiye'sinden söz ediyorum. 18 yıldır bu ülkeyi kesintisiz tek başına yöneten bir kişinin yönetiminden söz ediyorum ben. Hala ortaya çıkmış afrayla tafrayla konuşuyorlar. Şu tabloyu görüyor musunuz? Bakınız. Zeytinyağı. Üzerinde alarm var. Mağazada çalınmasın diye. Mağazada. Çocuklar için mama. Alarm takılmış çalınmasın diye. Herhangi bir vatandaş çocuk mamasını niye çalar Allah aşkına? Zeytinyağını niye çalar mağazadan? Çocuğu açtırdı onun için. Türkiye'yi bu tabloyla karşı karşıya getiren kim? Cumhuriyet Halk Partisi mi? 18 yıldır bu ülkeyi yöneten kim? Cumhuriyet Halk Partisi mi? Her vatandaşımın, özellikle AK Partili vatandaşlarımın, özellikle milliyetçi vatandaşlarımın, sarayın bekçiliğini yapanlara itibar etmeyin. Herkesin oturup düşünmesi lazım. Türkiye bu tabloyu hak etmiyor. Eğer bir kişi çocuğunu beslemek için mağazadan mama çalmaya kalkıyorsa, Türkiye bu noktaya gelmişse herkesin oturup düşünmesi lazım.